Watch out!
Bro, bro.
Abi oyna tepeye oyna. Sağ tepe oyna.
Home home.
Take the car, take the car.
Kafa atma direkt. İki takım var. We going right side bro. Sağda da araç var.
Watch out!
Okay, careful.
Dikkat et abi.
Watch out!
Ece dolu abi, Ece dolu.
Sağ neresi burada? Soluna dikkat et. Sen soluna dikkat et. Soluna sıkıyor. Aa onlardan öldü öldü öldü. Biri öldü abi.
Ben seni kurtarıyorum.
Tutarsın beni. Bunlar son iki. Tamam. Patlatırsa sıkıntı.
I don't take him, don't take him.
Geriye doğru uçsana. Eve doğru uç.
Abi bu evde pusan birisi var, haberiniz olsun. Bu evde
Watch out!
Nerede pusan biri var?
falan muhtemelen. Küçük binada falan muhtemelen.
Watch out!
Enemy there?
Maybe. I'm healing bro.
I don't see.
No.
Okay.
I don't have kit.
Kaçmış abi o zaman.
I have don't. I don't have a kit too.
Cross kit'in var mı?
I, I don't have kit.
Ne var? Abi, abi böyle bir
Canım bir daha.
Ulan Macit.
info olamaz.
We have any kit? Any medic?
Mm, only one first aid, bro. That's all. All I have.
Okay, I'm gonna check it.
Nothing.
Alan dışı, alan dışı geldi büyük ihtimal abi buraya kadar.
Marked an enemy's death crate.
Koştu çocuk.
Var mı onda hareketçi falan?
Come, I, I drop you. I drop you one.
Okay, that kit at inside. Wait. Okay, I'm, I'm good now.
No.
Abi şurada loot vardı, haberiniz olsun.
Watch out!
We don't have car bro.
There's car.
Marked a location.
Uh, you have this behind.
Arabanın yanında loot var.
Alan kapanıyor, öleceğiz ama benim bandajım bitiyor abi.
Gel, bende kit var.
Bir tane itim var. Belki abi.
Bana uç. Bende kit var. Gel gel, bunda bayağı var. Gel. Kase gel.
What? What?
Geliyorum abi.
Al loot'u. Ben kendimi kaldıracağım.
What? You need help?
No, I think we can go.
Yeah. Oğlum ne yapıyorsun kanka sen?
Where there? Where there? Where there?
Sis at, sis at, sis at.
Nerede abi?
Watch out!
Here bro.
Watch out!
Here side. Abi arabaya binip çıkalım, gelsene. Bir, iki. Hazır mısın?
Go.
I think he leave. I'm not sure.
Oğlum alta doğru kaydım abi, binemedim. Ha.
Come, come, let's go zone. Let's go zone.
Go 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 go.
Sana benzin koyacağım arabaya. Bassana.
Ya etkinliğin içindeki ışınlama nereye atıyordu abi?
Basacağım, sekiz x attım arabaya istiyorsan.
Alana atıyordu büyük ihtimalle de. No.
Where? Here.
Abi önümüzde araba.
Hop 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 hop.
Enemy? Tamam. They're not full squad.
What? Oğlum bu ne? Duvardan vurdu. iki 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 burası.
Ne çekti Barış abi?
What? Nice, nice, nice.
Patladı.
Nice.
Barış abi burada son bir kaldı ağaç. Araba.
Tam ağacın arkasında abi burada.
Şu an solumda mermi atıyor.
Gör, görüyorsun zaten ya. Ayağa kalkıp vurursun. Ayağa kalkıp vurursun. Arabanın sağında.
Can you, can you smoke yourself, sorry?
Ya.
Ah, nice try.
Sağ üstte geldi.
Nice try, nice.
What the fuck are they doing?
Saniye. Direkt burayı kesiyor.
Yapma ya. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaş.
Bunları uçup alıp gelebiliriz.
Beyler alan şurası ama dolu burası bek. Bak orası dolu.
Ege ön tepe alana oynayalım mı?
kırk kırk elli. Evet oynayalım.
Lan dolu dolu önümüz dolu önümüz dolu.
Oğlum kırk mermi var lan.
Şura dolu. İnfom dolu alan dolu beyler.
Sağ oynarız ya. Infom oynarız. Infom kötü mü?
Ha, bakayım mı?
Infom daha iyi. Bura daha iyi.
Ha, tamam aynen.
Yere bak.
Ama sol taş görüyor Ege.
Yer çok iyi. Yok yok göremiyor.
Hallederiz ya.
Görüyor musun?
Tam şura beyler çok iyi ayar. Araçları çıkar. Şu buggy'yi ben çektim istiyorum.
Tam şurada çocuk ha bak.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Şu arkaya gidip yok alamayız abi. İmkanı yok, beş elli altı yok ya.
Tepe bomba atıyor.
Beyler araçlar tekerlekleri yok ha. Uçarak gidiyorlar bence.
Uçarak geçeriz ya. Easy.
Sağda hala fight var lan. O sağda bize doğru oynayacak ama ha.
Aynen şu mantar da alan.
O mantar dolu olabilir Ege.
O mantar da dolu alan.
Aracını mı asıyor Ege? Ege?
Ne?
Burayı bir anda
Evet evet.
Ben U M P'ye geçeceğim ya.
uçup vuramaz mıyız oğlum üç dört kişi ya?
Bence abi sağ oynayalım. Yoksa sağ bak sağ oynayalım sağa vuralım.
Abi tepede sıkar bize.
Şuraya bak geldi. Şu tepe.
Bak ben önden gidiyorum size yer yapacağım.
Am yap hadi.
Ben de geliyorum Ege.
Gelme gelme bekle. Gel.
Smoke falan at bize. İyi mi yerin senin?
Soldan araba geliyor.
İyi iyi.
Senin üstüne
Sol araç.
İyi yer iyi.
Araç.
adam oynamaya çalışıyor.
Sağ geliyor sağ geliyor sağ geliyor.
Ha şuraya adam geldi.
Teklev geliyor teklev geliyor. Bakmanız lazım.
Gelmiyor. Ya iptal.
Çocuklar durdu sağda.
Oğlum bu ne?
Çocuk oynadı, çocuk oynadı beyler.
O kim ya?
Beyler sağ oynayacak.
Vurdum abicim onu.
Sağa vursanıza.
Vurdum.
Sağa vurdu, vurdu.
Acele etmeyin.
Biri öldü
Ya uzak
Abi
burada.
kaydı ya.
sağ bitti mi? Tamam Efe'yi al. Abi sola oynayın sola.
Kanka tepe geldi, tepe geldi, tepe geldi, tepe geldi.
Sola oynayın. Ya bu o mantar nasıl o kadar yükseliyor abi? Çok az sayı var ya.
Tepe geldi.
Ben abi sola oyna abi sola.
Size söyledim de.
Buraya yükseliyor abi. Yükseldi, görecek seni.
Abi canı yok ya.
Ah lan.
Headshot body vurdum da yok.
Mantar ya, üç takım var abi onda. Bak
Çok sıkan
Var ya.
burada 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 tek
vardı.
Bu oyunun sonunda kazanan kim olacak?
Geç. Tam burada kalmıştık. Geç bakalım.
Ee,
Evet, rakibinin skor garantisini almayı başardı. Mezarcı da şu anda yerde. O son kalan oyuncunun üstüne doğru gidiyoruz derken evet, Kaos elendi.
Şeymus. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun efendim.
Bu işin sonunda biz belki de dört takımlık bir son maç e, şampiyonluk mücadelesine doğru ilerliyoruz.
Öyle. Öyle zaten büyük.
E, Ready to Fire ekibinde Uray yere düşürüldü.
Yanıyorlar, yanıyorlar, yanıyorlar.
Yanıyorlar. E, kendini kaldırmasına
Mahşer'in dört atlısı ekibi yanıyor. Şu anda izin vermediler ve Scarface e, son skoru da aldı ve M V P'lik için, son maçın M V P'liğinin zaten en büyük adayı o.
izin ver, izin vermeyecekler.
M V P'lik için son skor da ona bırakıldı. on iki skor çekti ya yanlış görmezsem Scarface.
İnanılmaz bir oyun oynadılar.
yirmi altı skorlu bir